Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle, evet ben Y B J ve ben dediğimi yaparım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yedi yüz doksan beş kupa Max görüyorsunuz arkadaşlar. Ben Max karakterini hiç sevmedim, oynarken zevk almıyorum ve leş gibi bir karakter. Yani şu ana kadar, yani şunu oynadığım kadar Leon oynasaydım bin iki yüz elli kupa yapmıştım. Size öyle söyleyeyim, yani kupasına bakmayın, aldırış etmeyin. Ya ben daha önceden, şu an en yüksek karakterim benim e, Max arkadaşlar. Fakat daha önceden daha yüksek karakterler yaptım tabii ki de. Sadece kupa sezon yenilendiği için sıfırlanıyor. Mesela ben daha önceden bin on dokuz kupa, gördüğünüz gibi otuz rütbe sekiz bit yapmıştım. Çok basit yapmıştım. Her maç win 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 win. Ama bu gerçekten beni en yoran karakter oldu. Yani ben dün de geçen, yani dün de birinci oldum, Türkiye birincisi, ama şöyle bir durum var. O zaman Lazali video attıydı, dedim ki madem öyle Lazali'nin aynı attığı video değil de kupalar daha da yükseldiyken yani yapayım dedim. Zaten Lazali video attığında altı yüz elli kupada birinci oluyor. Ben de altı yüz yetmiş kupada birinci oluyordum arkadaşlar. Fakat artık bir gün geçti aradan ve kupa kadrajları bayağı bir yükseldi. Gördüğünüz gibi e, yani birinci Sarsılmaz Turbo Y T, zaten kanalını biliyorsunuz, YouTube kanalı var. sekiz yüz beş kupa yapmış. Üçüncü ile ikinci arasındaki uçuruma bakarsanız farkı anlarsınız. Türkiye birincisi Dump Morty'de var. Gördüğünüz gibi Last Kupa altı yüz yetmiş ikide kalmış. Öyle büyük farklar atarak geldim. Dünya sıralamasına da gireceğim zaten Türkiye birincisi olunca. Bayağı bir yüksekten gireceğim bu arada. O da sürpriz olsun. Eğer bu videoda birinci olamazsam Allah beni belamı versin. Zaten birinci olamazsam bu videoyu atmam ama arkadaşlar böyle kupa kasma videolarının devam etmesini istiyorsanız mutlaka bu videoyu yirmi bin like bekliyorum. Çünkü bak şu an üç buçuk oldu saat. Gerçekten çok yoruyor ama gerçekten de eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Bir de altı yüz altı bin abone olduk. Çok iyi gidiyoruz. Bence abone olmalısın hacı. Yani her gün video atıyoruz zaten. Abone olursan çok sevinirim moruk. Hadi bakayım. Ben o zaman hemen maçıma giriyorum. Bu arada solo kasıyorum. Çift kasmıyorum kesinlikle. Çünkü çift daha da beni yoruyor. Solo, solo da yoruyor da çift çok yoruyor arkadaşlar. Gerçekten de. Sandy var. Arkadaşlar bir de çok fazla ortak oluyorum ben buralarda. Çünkü ortak olmadan burada hiçbir şey yapılmıyor. Göreceksiniz zaten. Yani çift daha kolay kasılıyor ama solo daha zor kasılıyor ama solo benim daha çok tarzım. Ben duo oynamayı sevmiyorum. Yani kasarken zevk almıyorum arkadaşlar. Solo'da çok zevk alıyorum. Gerçekten de. Sadece çok fazla ortaklık olayları oluyor. Onlar beni birazcık yoruyor. Yani maçın sonuna kadar altı kişi falan kalıyoruz. Ondan sonra adamlar ölmeye yavaş yavaş başlıyor. Ya illa bir tane ortak bulman lazım kendine. Yoksa bir bok değilsin bu haritada, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani yedi yüz doksan beş kupada bir de karakter öyle çok dişli bir karakter değil. Yani her an herkes alabilir. Ha, Penny ile ortak olduk, tamam güzel.
Tamam kanka. Penny ile ortak olduk. Her yeri de kontrol etmem gerek arkadaşlar. Her an bir yerden birisi fırlayabilir. Böyle bir tehlike de var. Neyse bu maç birinci olursak birinciliği alabiliriz arkadaşlar. Çünkü birinci olursak on kupa alıyoruz. yedi yüz doksan beş kupayı sekiz yüz beş kupayla. Ay babanın babanın sakın sakın kardeşim. Yanlış bir şey yapmayalım lütfen. Bak şu an iyiyiz. İyiyiz. yedi kişi kalmış. Nita senle de ortak olalım, tamam. Bu arada iyi iyi bayağı bir kişi olmuş. Bak bu arada ses çıkartmadan böyle yapıyorum. Şöyle dönersem böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden onunla dönebilirim arada bir. Söyleyeyim yani. Orada bir Mike var. O Mike'ı şimdi kazını, kökünü kazıtmamız lazım. Bizim Penny'nin canı azaldığında da çıkarcılık da yapabilirim aslında. Aynen çıkarcılık yapıyorum ben kardeşim. Onun iki enerjisini alıyorum. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani Mike'da da ortak olalım. Aynen kardeşim aynen. Güzel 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 güzel. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Sağlam. Önümüzü de açtın, çok iyi oldu. Adamsın. Bana niye atıyorsun? Kardeşim sana gelmiyordum. Vallahi gelmiyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortam bayağı değişik. Şekil bir ortam. Uy, iyi konuşabiliyorum ha vallahi. Şu an videodayken iyi konuşabiliyorum lan. Gecenin bu saatinde iki kişi izliyor beni. Hayırdır ya. Nerede kim kaldı? Chromo. Tamam şu an herkes birbiriyle ortak. Herkes birbirine vurmaktan çekiniyor. Çünkü şu an herkes kendi ülkesinde birinciliği oynuyor herhalde. Ne bileyim ya da bayağı bir yüksek kupalar oynuyor. Şunu satalım moruk ya. Şunu satalım. Beni değil, beni değil. Beni değil lan. Lan Allah belanı ya. Ulan Allah senin belanı ya. dört kupa mı aldım ben şimdi? dört kupa aldım arkadaşlar. Olsun, devam diyelim. Devam diyelim. yedi yüz doksan dokuz iyi, sekiz yüz olmadık. Çünkü e, daha yüksek kupa veriyor. sekiz yüzden sonra daha az kupa vermeye başlıyor. Daha önceden sekiz yüz kupaları çok çıktım. Yani sekiz bitle çıkmıştım. Başka karakterle çıkamadım daha henüz. Hiç riske atamam da ya korkuyorum ya şu an. Abi çok oynadım ya. Bugün yeterli da benim için. Hayır. Of. Nasıl kurtuldum lan? Nasıl kurtuldum ben? Yemin ediyorum Allah'ın sevgili kuluyum ben ya. Ben var ya Allah'ın sevgili kuluyum. Bugün kime iyilik yaptım lan ben bugün? Uzun zamandır da kimseye iyilik yapmıyorum. Acaba yaptım mı bugün birisine iyilik? Bilmiyorum vallahi. Demek ki uzun zamandır kötülük yapmıyorum da Allah'ın sevgili kuluymuşum ya. Bu kupalar birazcık öyle. Tamam şu an ölürsek de çok fazla bir şey kaybetmeyiz. Mortis'le yan yana duruyoruz falan filan. Yani çok değişik bir ortam. Mortis bana dalır, dalar abi. Hah, yukarıdaki o ölsün. Ölsün birisi. Ölsün öyle öyle öyle. Aynen biri daha öldü. Tamam çok güzel. Kanka bir sakin ol. Kanka beni öldürmeyin lütfen lütfen lütfen. Kanka bir sakin, birileri ölsün bir ya. Bir kupa için mi oynadım ben bir saattir? Bir kupa aldık arkadaşlar. sekiz yüz kupa anca olduk. yirmi altı rütbe.
Bravo, bravo. Gerçekten öldük. Eksi kaç yedik? Eksi dokuz yedik abi. Yordu beni bu oyun. Yordu, yordu, yordu. Abi senin hiç emeğin yok. Paraya yatırıyorsun sen. Aman. Sinirleniyorum ya. Oo, şşş. Birader. Birader. Çok güzel abi, bu maçı beğendim ya. Az önce eksi dokuzun üstüne su gibi on kupa aldım mıydı? Çok güzel olacak. Benimle ortak olmayı niye tercih etmiyorsunuz abi? Ortak olalım diyorum işte da sizi öldürmeyeceğim. Benim ultim doluyor Barley. Sen zannediyor musun ben seni öldüremem? Üf, sen kaşındın kanka. Ben sana iki saattir uyarılarımı söyleye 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 bir hal olmuştum. Dilimde tüy bitmişti ama öldürdüm de öldüm abi. Kusura bakmasın, beni sinirlendirdi. Ben de buradayım. İlk bana mıydı ya? Hedef ben miydim ya? Hedef ben miydim ya? Allah belanı versin ya. dört kupa aldım yine ya. Çıldıracağım ya. sekiz yüz bir. dört kupa kaldı. Satma, satma. Lütfen yapmayın bana bu işkenceyi. Lütfen yapmayın. Gel istersen biraz da şöyle yüzleşelim istersen ha. Ne diyorsun? Aynen kanka. Aynen, hak etmiyordu zaten. Sen hak ediyor musun peki? Ha? Arkadaşını sattın az önce. Hak ediyor musun peki buraya kadar gelmeyi? Ha, ölmemiş lan. Adamı öldürdüm, yeniden doğdu ya. üç kupa kaldı arkadaşlar ama ciğerim soldu. Yani şöyle göstereyim. Yani videoya girdiğimden beri kaç tane eksi yedi artı alıp durdum. Bitmedi ya. Gerçekten bitmedi. Evet, bu son maçım olabilir dediğim altıncı maç arkadaşlar. Yani bu son maç olabilir. altıncı defadır diyorum artık son maçım olacak mı? Olmazsa artık bu, bu maçın tekrarını koymayacağım. <laughs> Çünkü o kadar çok maç yaptım ki bu son maçım arkadaşlar diye. Yani size anlatamam yani arkadaşlar. Ya şu an hissediyorum bu maç birinci olacağız diyemiyorum. Neden? Çünkü diğerlerinde de şu an hissediyorum dediğim iki tanesi oldu. altı tanesini. Yani bu son maçım deyip de bunu da kazanacağım diye hissediyorum dediğim iki maç oldu arkadaşlar. Ya üçüncüsü de bu olmasın. Oo, çok hızlı bir başlangıç. Çok hızlı bir başlangıç ve bu da gitti. Üf. Şunları alıyorum. Oo. Oo, dur dur dur. Uf. Uf. Oha. Oha. İlk defa bu kadar kolay bir kazanç. Bir dakika, şu an ölürsem dört kupa alıyorum. Ve birinci oluyorum. Evet. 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 Birinci oluyorum. Arkadaşlar şu an otuz dakikaya yaklaşıyorum. Ee, gerçekten de otuz dakikaya yaklaşıyorum. Ve son maçım bu olacak arkadaşlar. Birçok maçı koymayacağım araya. O kadar maç geçti ki yani bir eksi iki alıyorum, eksi dört alıyorum, bir eksi şey artı dört alıyorum, bir artı bir alıyorum.
Bence onu oradan sıkıştır kardeşim. Ben de buradan sıkıştırayım. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Onu oradan sıkıştır diyorum. Bunu buradan sıkıştıralım diyorum. Yok. Neyse önemli değil. altı kupa aldım arkadaşlar ve beş mi? Ha burada beş veriyor doğru. sekiz yüz yedi kupa olaraktan arkadaşlar Türkiye birincisi oldum. İnşallah sarsılmaz turbo kasmadıysa. Bakalım kasmamışım de işte bu. sekiz yüz yedi kupayla Türkiye birincisi oldum. Dünya kaçıncısıyım ona bakacağım şimdi. Bu arada arkadaşlar Sarsılmaz Turbo'da değişik felaket bir adam yani. Sarsılmaz Turbo'da bir YouTube kanalı var. Manyak bir adam ya. Adam her karakteri hayvan gibi kasıyor. Bakın B'yi de sekiz yüz altmış bir yapmış. Ben B'yi de on dörde düşmüşüm. Değişik bir adam yani. Neyse dünyada bakalım. Max'te Max'te. Max'te otuz dördüncüyüm arkadaşlar. Max'te dünyada otuz dördüncüyüm. sekiz yüz ya, ya da şöyle söyleyeyim. Oo, dokuz yüz kırk yedi yapsam onuncu oluyorum. Vay be. bin iki yüz elli yapmış adam. Neyse gençler. Bu akşam canlı yayında tekrar kasar mıyım bilmiyorum ama birinci olduk. Gerçekten de değişik bir serüvendi benim için. Dünyada da otuz dördüncüyüz şu an. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi P E S kanalına da tekrarını atacağım. Şurada her neyse. Hoşça kalın. Bay bay.